Vaftiz, Hristiyanlıkta en eski ve evrensel sakramentlerden, kutsal ayinlerden biridir. İsa Mesih'in kendisi tarafından başlatılmış ve uygulanan, suyla gerçekleştirilen sembolik bir ritüeldir. Vaftiz, sadece bir gelenek olmanın ötesinde, Hristiyan inancının temel prensiplerini ve kurtuluşun derin anlamını temsil eden zengin bir sembolizme sahiptir. Hristiyan olmak için genellikle bir ön şart olarak görülmesinin nedenleri de bu sembolik ve teolojik anlamlarda yatar. Birinci vaftiz ritüeli nedir? Vaftiz, su kullanılarak gerçekleştirilen bir dinsel eylemdir. Uygulanış şekli Hristiyan mezhepleri arasında farklılık gösterebilir. Tamamen suya batırma, immersion, submersion, vaftiz edilen kişinin tüm bedeninin suya tamamen batırılmasıdır. Baptistler, Pentikostaller ve bazı evangelik mezhepler ile Doğu Ortodoks kiliseleri tarafından yaygın olarak tercih edilir. Bu yöntem, İsa'nın Ürdün Nehri'nde vaftiz ediliş şekline en yakın uygulama olarak görülür. Su dökme, affusion, vaftiz edilen kişinin başının üzerine su dökülmesidir. Bazı Protestan mezheplerinde ve Katolik kilisesinde yaygın olarak kullanılır. Su serpmeye, aspersion, vaftiz edilen kişinin üzerine birkaç damla su serpilmesidir. En az yaygın olan yöntemdir ve bazı mezheplerde uygulanır. Vaftiz genellikle bir din görevlisi, papaz, rahip veya diyakoz tarafından, seni baba, oğul ve kutsal ruhun adıyla vaftiz ediyorum, sözleriyle gerçekleştirilir. Bu formül, İsa'nın Matta yirmi sekiz bölü on dokuzdaki büyük görev buyruğundan gelir ve teslis inancının bir ifadesidir. İkinci vaftiz neyi sembolize eder? Vaftiz, çok katmanlı bir sembolizme sahiptir ve Hristiyan teolojisindeki çeşitli önemli gerçekleri temsil eder. Günahların yıkanması ve temizlenmesi, vaftizde suyun kullanılması, günahların yıkanmasını ve ruhsal bir temizlenmeyi sembolize eder. Tıpkı suyun fiziksel kiri temizlemesi gibi, vaftiz de kişinin günahlarından arındığını ve Tanrı önünde temizlendiğini gösterir. Bu, kişinin geçmiş günahlarından tövbe edip yeni bir yaşama başlamasının dışsal bir işaretidir. Elçilerin İşleri iki otuz sekiz. İsa Mesih'in ölümü, gömülmesi ve dirilişiyle özdeşleşme, vaftizin en güçlü sembollerinden biri, Romalılar altı bölü üç eksi dörtte Pavlus tarafından açıklandığı gibidir, Mesih İsa'ya vaftiz edilen hepimizin onun ölümüyle vaftiz edildiğimizi bilmez misiniz? Böylece Mesih ölümden babanın yüceliğiyle nasıl dirildiyse, biz de yeni bir yaşam sürelim diye vaftiz yoluyla onunla birlikte ölüme gömüldük. Suya batırılma, günahlı eski yaşamın Mesih'le birlikte ölüme gömülmesini temsil eder. Sudan çıkma, Mesih'le birlikte günahtan arınmış, yeni ve ruhsal bir yaşama dirilmeyi sembolize eder. Bu, kişinin Mesih'le birleştiğini ve onun ölümünde ve dirilişinde pay sahibi olduğunu gösterir.
Kutsal Ruhun ikameti ve yeniden doğuş, vaftiz, kişinin kutsal ruh tarafından yenilendiğini ve ruhsal olarak yeniden doğduğunu gösteren bir işarettir. İsa, Nikodim'e, su ve ruhtan doğmayan hiç kimse Tanrı'nın egemenliğine giremez, Yuhanna üç bölü beş demiştir. Vaftiz, kutsal ruhun kişide ikamet etmeye başladığının ve onu Tanrı'nın çocuğu yaptığının sembolüdür. Mesih'in bedeni olan kiliseye katılma, vaftiz, bireyin Mesih'in evrensel bedeni olan kiliseye dahil edilmesinin dışsal bir işaretidir. birinci Korintliler on iki on üç, çünkü Yahudi ya da Grek, köle ya da özgür olalım, hepimiz tek bir beden olmak üzere tek ruhta vaftiz edildik, der. Bu, vaftizin Hristiyan cemaatinin bir üyesi olmanın ve Mesih'in takipçileriyle paydaşlık kurmanın bir yolu olduğunu gösterir. Tanrı ile antlaşma, vaftiz, Tanrı ile imanlı arasında yapılan yeni bir antlaşmanın mührü veya işaretidir. Tıpkı eski ahitte sünnetin İbrahim'le yapılan antlaşmanın işareti olması gibi, vaftiz de yeni antlaşmanın bir işaretidir. Kişi, vaftizle Tanrı'ya bağlılığını ve onun lütfunu kabul ettiğini ilan eder. Üçüncü vaftiz neden Hristiyan olmak için genellikle bir ön şarttır? Vaftiz, Hristiyanlığın büyük çoğunluğu için, bir kişinin Hristiyan imanına girmesinin ve kilisenin bir üyesi olmasının temel bir ön şartı olarak kabul edilir. Bunun nedenleri, vaftizin sembolik anlamlarının ötesinde, teolojik ve tarihi temellerde yatar. Üçüncü birinci, İsa'nın buyruğu. Büyük Görev, Great Commission, İsa Mesih, göğe yükselmeden önce öğrencilerine şu buyruğu vermiştir. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin, onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin ve size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin. Matta yirmi sekiz bölü on dokuz eksi yirmi. Bu, İsa'nın doğrudan bir emri olduğu için, vaftiz Hristiyan olmak isteyenler için uyulması gereken bir adalet olarak görülür. Üçüncü ikinci, Erken Kilisenin uygulaması. Havari uygulaması, Elçilerin İşleri kitabı, ilk Hristiyanların İsa'ya iman eden herkesi hemen vaftiz ettiğini açıkça gösterir. Pentekost gününde Petrus'un vaazından sonra, iman edenler vaftiz edildi, Elçilerin İşleri iki kırk bir. Filipus, Etopyalı hadımı vaftiz etti, Elçilerin İşleri sekiz otuz altı eksi otuz sekiz. Pavlus'un kendisi de vaftiz edildi, Elçilerin İşleri dokuz on sekiz. Bu, vaftizin erken Hristiyan misyonerliğinin ayrılmaz bir parçası olduğunu gösterir. Kapı olarak vaftiz, erken kilise, vaftizi kiliseye ve Mesih'in bedenine girmenin kapısı olarak gördü. Bu olmadan kişi, Hristiyan cemaatinin tam üyesi sayılamazdı. Üçüncü üçüncü, teolojik gereklilikler. Günahın affı ve ruhsal yenilenme, Kutsal Kitap, vaftizi günahların affedilmesi ve ruhsal yenilenme ile ilişkilendirir. Elçilerin İşleri iki otuz sekiz, tövbe edin ve her biriniz günahlarınızın bağışlanması için İsa Mesih'in adıyla vaftiz olsun. Böylece kutsal ruh armağanını alacaksınız. Vaftiz, Tanrı'nın kurtuluş lütfunu kişinin yaşamına uyguladığı bir araç olarak kabul edilir.
İman itirafı, yetişkin vaftizinde, vaftiz, kişinin İsa Mesih'e olan imanını açıkça itiraf etmesinin ve onun Rab ve kurtarıcı olduğunu kamuya açık bir şekilde ilan etmesinin bir yoludur. Bu, içsel bir inancın dışsal bir ifadesidir. Mesih'le birlik, vaftiz, kişinin Mesih'le özdeşleşmesini ve onun ölümünde ve dirilişinde pay sahibi olmasını sembolize ettiği için, Hristiyan kimliğinin temel bir parçasıdır. Dördüncü vaftiz hakkındaki mezhepsel farklılıklar. Vaftizin önemi ve gerekliliği konusunda genel bir Hristiyan birliği olsa da, uygulamanın şekli ve teolojik anlamının bazı detayları mezhepler arasında farklılık gösterir. Dördüncü birinci, bebek vaftizi, paidobaptizm vesaire inanlı vaftizi, kırdobaptizm. Bebek vaftizi, Katolik, Ortodoks, Lüteryen, Reforme, Kalvinist, Anglikan, bu mezhepler, bebeklerin de vaftiz edilmesi gerektiğini savunurlar. Temel, Adem'den geçen asli günahtan arınma, çocuğun Tanrı'nın antlaşma ailesine dahil edilmesi, eski ahitteki sünnete benzer şekilde, Tanrı'nın lütfunun kişinin bilincinden bağımsız olarak verilmesi ve vaftizin Tanrı'nın inisiyatifi olduğunun vurgulanması. Çocuk, vaftizle Tanrı'nın krallığına dahil edilir ve gelecekteki imanı için bir temel atılır. Gerekçeler, kilisenin antlaşma topluluğu olduğu, aile birliği içinde inancın aktarılması, vaftizin sadece bir iman beyanı değil, aynı zamanda Tanrı'nın bir armağanı olduğu. İnanlı vaftizi, Baptist, Pentikostal, Evangelik, bazı Hristiyan kiliseleri, bu mezhepler, vaftiz için kişinin iman edecek yaşta olması ve bilinçli bir iman itirafında bulunması gerektiğini savunurlar. Temel, vaftizin, öncelikle kişinin İsa Mesih'e olan kişisel imanının bir ifadesi ve halka açık bir tanıklığı olması gerektiği. Günahların affı ve yeni yaşamın başlangıcı için kişinin aktif olarak tövbe etmesi ve iman etmesi şarttır. Bebekler bilinçli iman edemezler. Gerekçeler, Yeni Ahit'teki vaftiz örneklerinin çoğunun yetişkin imanlıların vaftizi olması, vaftizin kişisel bir kararı ve bağlılığı temsil etmesi. Dördüncü ikinci, vaftiz sudan mı kurtarır? Ex opere operato. Sakramental görüş, Katolik, Ortodoks, Lüteryen, bazı Anglikanlar, vaftizin sadece bir sembol olmaktan öte, Tanrı'nın lütfunu ve günahların bağışlanmasını fiilen ileten, ex opere operato ayinin icrasıyla kendiliğinden işleyen bir araç olduğuna inanılır. Bu, vaftizin kendi içinde bir etkiye sahip olduğu anlamına gelir. Sembolik görüş, çoğu Protestan, vaftizin, Tanrı'nın lütfunu veya kurtuluşu doğrudan ilettiği bir araç olmaktan ziyade, zaten var olan bir imanın dışsal bir sembolü, bir itirafı ve Tanrı'nın lütfunun bir işareti olduğuna inanılır. Kurtuluşun kendisi sadece imanla ve lütufla elde edilir. Beşinci felsefi ve teolojik kökenler. Vaftiz ritüelinin derin felsefi ve teolojik kökenleri vardır. Günah ve ölüm üzerindeki zafer, vaftiz, İsa'nın günah ve ölüm üzerindeki zaferinin bir kutlamasıdır. Suya batırılma ve çıkma, eski yaşamın ölümü ve yeni yaşamın dirilişini sembolize eder.
Kimlik ve ait olma, vaftiz, bireye yeni bir kimlik ve aidiyet duygusu verir. Kişi, Mesih'e ve kiliseye ait olduğunu ilan eder. Bu, bireysel varoluşun Tanrı'ya bağlılığını ve topluluğun bir parçası olmayı içerir. Dönüşüm ve yenilenme, vaftiz, sadece geçmişin silinmesi değil, aynı zamanda geleceğe yönelik bir dönüşüm ve yenilenme vaadidir. Kutsal ruh aracılığıyla kişide başlayan kutsallaşma sürecinin bir işaretidir. Kutsal ve maddi dünya arasındaki bağlantı, vaftiz, maddi bir unsur olan suyu kullanarak ruhsal bir gerçekliği ifade etmesiyle, Tanrı'nın kutsal olanı maddesel dünya aracılığıyla etkin kıldığını gösterir. Bu, Hristiyanlığın maddi dünyanın iyi olduğunu ve Tanrı tarafından kullanılabileceğini savunan bir yönüdür. Vaftiz, Hristiyan inancı için vazgeçilmez bir ritüeldir. O, günahların affını, Mesih'le özdeşleşmeyi, ruhsal yeniden doğuşu ve kilisenin bir üyesi olmayı sembolize eder. İsa'nın doğrudan buyruğu, erken kilisenin uygulaması ve derin teolojik anlamları nedeniyle, çoğu Hristiyan mezhebi için bir kişinin Hristiyan olmasının ve kurtuluş yoluna girmesinin temel bir ön şartı olarak kabul edilir. Farklı mezhepler arasında bebek vaftizi veya inanlı vaftizi gibi uygulama farklılıkları olsa da, vaftizin kurtarıcı ve dönüştürücü gücüne olan inanç evrenseldir.